Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste XPath'a girdik. Relative ve Absolute XPath'ı açıklamaya çalıştım. Tabi Absolute XPath biraz daha anlaşılabilir. Ama Relative XPath'a geldiğimiz zaman Relative XPath biraz daha kompleks yapısı var. Çünkü olayı kısalttığımız için bütün HTML DOM yapısı içerisinde spesifik bir elementi kısa bir şeyler yazarak bulmak istediğimiz için tabi biraz bazı durumlarda kompleksiteleri olacak. Daha kompleks, daha dinamik olan içeriklerde XPath'ı, relative XPath'ı bulmak kolay olmuyor. Ama deneyeceğiz. Şimdi birinci olarak anlattığım kısımda şu vardı. Tabi XPath'ı çok iyi anlatamayabilirim. Yani bilmekle anlatmak biraz farklı konular. Ne yapacağınızı biliyorsunuz ama nasıl açıklayacaksınız bilemeyebiliyorsunuz. XPath konusunda o noktada çok iyi değilim ama elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım. Şimdi birincisi relative XPath'ı tanımlarken bu çift slash'la başlamamız gerekiyor. Bu relatif bir XPath oluşturacağımızı gösteriyor. Daha sonraki XPath yazarken başka bir tag'e ya da node'a ya da elemente geçiş yapacaksak o zaman tek slash kullanıyoruz. Burada bir de tek nokta ve çift nokta var. Tek noktayı slash'tan sonra tek nokta yazdığınız zaman mevcut olan elementi seçiyor. Çift nokta bir üstteki elementi, yani onun parent dediğimiz bir üstündeki elementi seçiyor. At işareti de elementler içerisindeki attribute'ları seçmek için kullanıyoruz. Şöyle geçelim, örnek olarak bakacak olursak şöyle inspect yapıyorum. Şimdi ben burada ne yaptım? Search text box'ı için inspect yaptım. Tekrar incele diyorum. Bana bu geliyor. Şimdi burada ne var? Benim input tag'im var. Yani node'um var. Node da diyebilirsiniz. Object de diyebilirsiniz. Nesne de diyebilirsiniz. Input var. Input'un içerisinde bir sürü attribute var. Yani parametre diyebilirsiniz. Onu daha iyi tanımlaması için konmuş. İşte bu class biliyorsunuz. Class ve ID'ler şuradaki style'ı uygulamak için, yani bu text box'ın şu şekilde dizaynlı halde görünmesini sağlayan ID'lerin unique olduğunu biliyoruz. Class yine burada birden fazla class kullanılmış. Şimdi ben hemen Ctrl F diyorum ve relative XPath'ı yazarken yapacağımız şeylerden bir tanesi neydi? Çift slash kullanmaktı. Çift slash'ı kullandım. Sonra ben hangi tag'i kullanacağım onu seçmem gerekiyor. Ben burada kullanmak istediğim tag zaten belli. Input yazacağım. Hemen buraya Input diye yazıyorum. Input yazdığım zaman gördüğünüz gibi highlight yaptı ama bazı durumlarda bu focus'tan kaybolabiliyor. O zaman tekrar gidip şey yapmanız gerekebilir. Sağ tuşa tıklayıp inspect yapmanız, incele deyip yine oraya focus olmanız gerekebilir. Şimdi bundan sonra benim yapacağım şey tag'i yazdıktan sonra köşeli parantezi açıp kapamak. Bu o element içerisinde ne aradığımızı, yani o elementi unique yapmak için, tek yapmak için bize işte birebir dönmesini elementin dönmesi için buraya bu attribute'lardan birini seçmemiz lazım. Burada tabii yani unique olduğunu bildiğimiz ne var? ID var. Hemen buraya at id eşittir tek tırnak koydum. Çift tırnak da koyabilirsiniz. Tek tırnak koyunca ne oluyor? Biz doğal olarak bu locator'ı kopyalayıp IntelliJ'de string olarak kaydedeceğiz. String olarak kaydettiğiniz zaman eğer bu çift tırnak şeklinde olursa, şöyle yapayım. Çift tırnak şeklinde olursa otomatik olarak siz bunu yapıştırdığınızda bunu string'e çevirmesi lazım. Şu şekilde string'e çevirmesi lazım. Yani arasında web elementinizin olması lazım değerini. Bununla uğraşmak istemiyorsanız, yani ikide bir IntelliJ buna string olarak atamasını istemiyorsanız tek tırnakla da kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada ID'yi aldım. ID'yi kopyaladım ve şuraya yapıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi 1 out of 1 diye seçti. Yani ID'yi buldu. Yani benim locator'ım artık hazır, kullanabilirim. Gidip buraya ben artık yazı koymak istiyorsam ne yapabilirim? Koyabilirim. Ama şöyle de düşünebilirsiniz. Farz edelim ki ben şuradaki div'deyim. Orada değil de şuradayım. Ve buraya geçmek istiyorum. Ya da buradan şuraya geçip şu yazıyı da almak istiyorum. Böyle bir durum için şimdi şurada gördüğünüz gibi tek nokta ve çift nokta var. Dedik ki böyle slash koyuyorum. Tek nokta koyduğunuz zaman mevcut olan node'u seçiyor. Yani tag'i seçiyor. Ama çift nokta koyarsanız bir üsttekini seçti. Gördüğünüz gibi input tag'inin, çünkü şu anda ben input tag'ini seçmişim. Input tag'inin bir üstüne çıktı. Yani sanki klasörlerde iç içe klasörler var. Bir geriye gittiğiniz gibi düşünün. Şimdi böyle gitti. Ben hatta bunun da daha üstüne çıkmak istiyorum. Çünkü bana label lazım. O zaman ben slash iki nokta daha koyuyorum. O zaman ne yaptı? Div'e çıktı. Şimdi ben bundan sonra slash div diyebilirim. Ya da div 1 de diyebilirim. Slash Label diyebilirim. O zaman gördüğünüz gibi ne yaptı? Label'ın içine girdi. Halbuki ben nereden başladım? Input'tan başladım ve bir yukarıya, bir yukarıya çıktım. Şimdi bunun parent'ı bu değil. Bu ikisi sibling, yani kardeşler, iki div. Şöyle kapattığınız zaman görebilirsiniz. Bu iki div kardeş. Bir de onun altında mesela ne var? Input var. Ben şunu da yapabilirdim. Zaten şuradaki mevcut input içerisinden en yukarıya çıkıp şu div'e gelip o div'den aşağıdaki input'a ne yapabilirdim? Geçiş yapabilirdim. Tamam mı? Bu bir yöntem. Yani baktığınız zaman duruma göre, çünkü bunu nerede kullanıyorsunuz? Şu anda ihtiyacım var mı? Şu anda ihtiyacım normalde yok. Ama belli durumlarda bütün locator'lar ya da bütün tag'ler veya da web elementler bu kadar kolay olmayabiliyor. Daha dinamik bir halde olabiliyor. Ve dinamik olduğu zaman da siz ne yapmanız gerekiyor? Böyle aşağı yukarı, mesela bunun locator'ını alabiliyorsunuz ama bunun locator'ını alamıyorsunuzdur. O zaman ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki ben bunu alayım. Bundan geri yukarıya çıkayım ve ona geçiş yapayım. O zaman yine böyle unique bir tane, tek bir tane locator elde edebileyim. Şimdi bu dersi biraz herhalde uzatırım büyük ihtimalle bitirmek için. Şimdi bir sonraki slayda geçiyorum. Şimdi locator bulmak için çok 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 fazla yöntemler var. Belki 50, 100 çeşit, 200 çeşit yöntem bulabilirsiniz. Şimdi ben bunlardan hani en çok kullanılabilecekleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi Absolute Path'i anlattım zaten. Relative Path'i anlattık. Şimdi ben şimdi input tag'i koyuyorum ama buralarda gördüğünüz gibi diyelim yıldız var. Yıldız demek wild card demek. Yani isim olarak oraya hangi tag gelirse gelsin demek. Şimdi eğer ben burada aynı içeriğe sahip div de olabilir, a tag'i de olabilir, input da olabilir. Yani eğer siz input'u koymak istemiyorsanız bunu ne yapabilirsiniz? Yıldız olarak da alabilirsiniz. Buna wildcard deniyor. Ama ben çoğu zaman yani tavsiye etmiyorum. Çünkü oldu ki developer aynı şeye sahip. Şu ID değil de diyelim ID'si yoktu. Siz class name aldınız ya da başka bir type'ını aldınız. Aynı type'tan başka yerlerde olan başka tag'ler de vardır. Bu sefer ne yapacak? Birden fazla gereksiz yere gösterecek. Mecbur olmadıkça bence yıldız kullanmayın. Yıldız wildcard olduğu için o div de olabilir, a de olabilir, li de, ul de fark etmez. Herhangi bir tag ismi demek oluyor yani. İsmi ne olursa olsun. Sen git class ismine bak ve class isminin değerini bul falan filan olmuş oluyor. Şimdi Diğer bir yöntem de biz ne yapabiliriz? Text metodu bakabiliriz. Şimdi XPath'ta text diye bir metot var. Normal metodlar biliyorsunuz. Açılır kapanır parantez şekli var. Text metodunu nerede kullanabilirsiniz arkadaşlar? Text metodunu ben burada kullanabilir miyim? Burada kullanamam ama text metodunu burada kullanabilirim. Neden? Açılan bir tag'in kapanan tag arasındaki eğer bir text varsa onu kullanabilirsiniz. Ama işte benim input, şu input'ta bakıyorum herhangi bir şey yok. Input açılmış ve input bir yerde kapanmış. Dolayısıyla bunun herhangi bir text olmadığı için ben bunda text metodunu kullanamam. Ama bir label'da kullanabilirim. Yani ben şuradaki search jobs by keyword kelimesini almak istiyorsam onu ne yapabilirim? Kullanabilirim. Onu nasıl yazacağız? Yine slash slash yazıyorum. Ondan sonra başına label diyorum. Gördüğünüz gibi fokusu kaybolabiliyor. Sonra tekrar bunu sağ tuş inspect yapabilirsiniz. Bu kaybolduğu zaman. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Label'ımı, tag'imi yazdım. Node ismini yazdım. Parantezi açtım, kapadım. Ve at diyorum. Label içerisinde ne var? Bakıyorum, sadece for diye bir şey var. Belki ben bunu almak istemiyorum. Onun yerine ben ne diyorum? Bari şu text'ine göre alayım diyorum. Text'e göre almak içinse text metodunu kullanıyorsunuz bu şekilde. Yine tanımlaması aynı, eşittir. İki tane ne koyuyoruz? Tırnak işareti koyuyoruz ve şu yazıyı kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Ne oldu? Text'ine göre locator'ı buldu. Buradaki tek handikap ne? Yarın öbür gün search jobs by keyword yerine keywords dediler. O zaman sizin locator'ınız çalışmayacak. Onu düzeltmeniz gerekiyor. Bir de tabi text metodunun bir dezavantajı da şu. Düşünün ki şöyle edit yapıyorum. Keyword'ün sonunda boşluk var. Tamam mı? Boşluk var ve boşluk olduğu zaman text metodu çalışmıyor. Text metodu direkt ne yapıyor? Şöyle baktığınız zaman koydum diyelim şu şekilde. Sistemim yine yavaşladı. Ve gördüğünüz gibi 0 diye gösteriyor yani. Şunu kapatayım. 0 diye gösteriyor. Niye? Çünkü ben keyword'ün başına bir tane boşluk koydum. Şimdi bunu başındaki boşlukları ignore etmesini istiyorsanız, yani başında ya da sonunda boşluk varmış yokmuş fark etmez diyorsanız diğer bir metot var. Onun ismi de normalize space diye. Şunun yerine şöyle geliyoruz. Şuradaki slide'da şuraya koydum. Normalize space diye bir metot var. Bunun yerine Bunu yazdığımız zaman normalize space şeye bakmıyor. Başında ve sonundaki boşlukları kabul etmiyor. Sadece text'e bakıyor ve text olarak alıyor. Dolayısıyla ister text metodunu, yani bunu Java'da şöyle düşünebilirsiniz. Equals diye düşünebilirsiniz ya da contains gibi düşünebilirsiniz. Bu normalize biraz daha böyle contains tarzı gibi olmuş oluyor. Ya da Java'da trim metodu var biliyorsunuz. Trim metodunu kullandığınız zaman başında ve sonundaki boşlukları alıyor. Normalize space bunu yapmış oluyor. Baştaki boşlukları almış oluyor. Ama siz text metodunu kullanırsanız o zaman başındaki boşlukları da ne yapmanız lazım? Koymanız gerekiyor. Ben bunu işte text yaptım. Tanımıyor. Değil mi? Ve bunun sonunda boşluk vardı. Sonundaki boşluğu koyup tekrar denemem gerekiyor. Ya da onu şöyle yapıyorsunuz. Double click yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşağıda da enterladığım için aşağıda boşluğu var. Bunu bu şekilde seçmeniz gerekiyor yani. Ya da işte şöyle seçerseniz şu şekilde getirip bunun yerine replace yapmanız lazım. Bazen locator onun için böyle hoş görünmeyebiliyor. Ondan dolayı da bana soruyorsanız normalize space'i kullanabilirsiniz. O daha avantaj sağlayabilir. Bakıyorum şöyle tekrar edit HTML diyeyim. Şunu yukarıya alayım. Bir tane boşluk vereyim. Tamam. Şu şekilde yaptığınız zaman ne oluyor? Birebir bulabiliyor. Başındaki boşlukla birlikte. Yani text'te birebir aynısını tutturmanız gerekiyor. Ama normalize space kullanırsanız normalize space de önemli değil. O başında boşluk varmış yokmuş fark etmiyor. Onları silip sadece işin içindeki text'e bakıyor. Şimdi onun haricinde neyimiz var? Java'dan da bileceğiniz gibi or ve and var. Yani siz ne yapabilirsiniz? Birden fazla parametreyi, attribute'u kullanabilirsiniz. Bunun yapacağı şey ne? İki parametre, mesela and kullanırsanız hem birinci parametrenin hem de ikinci parametrenin, yani attribute'un olması gerekiyor demek oluyor. Ama şey yapıyorsanız, or kullanıyorsanız diyorsunuz ki ya birincisi ya ikincisi fark etmez. Hangisinden biri olursa olsun kabul et diyebiliyorsunuz. Bunun gibi and ve or'u da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Mesela onu nerede kullanabiliriz? Onu şunda kullanabiliriz.
Inspect diyorum. Elemente geldim. Yani ben burada ne yapabilirim? Düşünün ki ben şurada siliyorum bunu. Slash slash input diyorum. Köşeli parantezi açtım, kapadım ve ben buraya at type diyorum. Eşittir ve içerisine text dedim. Ne oldu? Text burada bakın 3 tane gösterdi. Ben dedim ki o zaman buna ben bir tane daha ekleyeyim. Ne ekleyebilirim? Mesela data param search text'i ekleyebilirim ve diyebilirim ki and deyip at data param eşittir deyip koyabilirim. Onun da şeyi search text'miş. Search text'i koyabilirim. Ne oldu? Unique hale gelmiş oldu. Ben bunu yapmayıp ne de yapabilirim? Bu ne olmuş oluyor? Bu ikisinin aynı anda bu web elementte olması gerekiyor demek oluyor. Ben bunu ne yapabilirim? Or'da yapabilirim. Or yaptığım zaman ne oluyor? Ya bu ya bu olduğu için doğal olarak üçünü de birden gösteriyor. Eğer ben unique olmasını istiyorsam o zaman buna and demem lazım. Yarın öbür gün biri değişirse, ikisinden biri değişirse ne olacak? Otomatik olarak fail olmuş olacak. Ama şunu yapabilirdim. Type yerine ID koyabilirdim. ID veya data param olsun derdim. Yarın öbür gün ID değişse de data param varsa ne yapacaktı? Yine benim locator'ım çalışacaktı. Yani bazı durumlarda böyle çok sık değişen locator'lar varsa onlar da bu şekilde birden fazla attribute ekleyerek de ne yapabiliriz? Unique hale getirmeye çalışabiliriz. Onun haricinde ne var? And ve or'dan sonra contains metodu var. Contains metodu da siz partial olarak bir şeyleri almak istiyorsanız, yani mesela search jobs by keyword diyor. Diyorsunuz ki by keyword'ü alsam yetiyor. Yani bütün bu locator'ın isminin hepsini kullanmam gerekmiyor. Ya da şöyle düşünün. Better inputs, better decisions, better outcomes. Bunun hepsi bir locator'da olması gerekiyorsa bunu ne yapabilirsiniz? Azaltabilirsiniz. Ya da düşünün, şu text'i verify yapmak istiyoruz. Hemen şöyle inspect diyelim. Şöyle açıyorum P şey paragrafını. Şimdi burada ne var? Hemen yazacak olursak div'ini alacağız. Class text 2 fusion'ı alacağız. Hemen şöyle slash slash div diyorum. Açıp kapatıyorum. At class diyorum. Eşittir. Şunu koyduk. Ne yapabiliyoruz? Bu şekilde alabiliyoruz, değil mi?
Şimdi oldu ki siz onu değil de P'nin text'ini alarak yapmak istiyorsunuz. Bu bir yöntemdi. Ben paragrafını alacağım, değil mi? O zaman ne yapıyorum? Ben buraya P diyorum. Açıp kapatıyorum. At text diyorum. Değil mi? Text dediğinizde ne olması gerekiyor? Hepsini koymanız gerekiyor. Yani ben bu yazı ne kadarsa şöyle double click yaptığımda benim ne yapmam lazım? Bunun hepsini içerisine bu şekilde kopyalamam gerekiyor. Tabi bu çok fazla olacağı için onun yerine ne yapabilirsiniz? Yani contains, pardon, şu at olmayacaktı başında. Şu şekilde koyduğumuzu düşünün. Şimdi bunun haricinde ne yapabilirsiniz? Partial olarak kullanabilirsiniz. Onun için de contains diye bir metot var. Şimdi metot şöyle olduğu zaman contains metodu, yine parantezi açıp kapatıyorum. Contains metodu olduğu zaman bir metot ne yapabiliyor? İçerisine birden fazla parametre alabiliyor. İlk parametreyi ben diyorum ki text metodu olacak. Text metodu olacak. Şimdi metot parametre metod olduğu için malum eşittir koyamazsınız. Yani buraya eşittir deyip şu şekilde yapamazsınız. Çünkü metot parametre alıyor. Dolayısıyla virgül koymamız gerekiyor. Virgülden sonra string'i tanımlamamız gerekiyor. Tamam mı? Ben onun yerine ne diyorum? İşte diyorum ki bunun bir kısmını alayım. At Moody's olsun. Şu şekilde ne yapabiliyorum? Koyabiliyorum. Dolayısıyla bir kısmını alarak, partial olarak alıp yine unique bir web element almış oluyorum. Locator'ımı almış oluyorum. Contains metodu da bu şekilde kullanıyor. Yine contains'i text yerine ne yapabilirsiniz? Normalize space yine kullanabilirsiniz. O size bağlı. Yani şuradaki örneğe de bakacak olursanız diyorsunuz ki işte bunun tamamı text'ini değil de, şöyle büyüteyim. Text'ini değil de TE'sini alsın diyorum. Şimdi çift tırnak kullanınca gördüğünüz gibi bu şekilde de string'e çevirmek gerekiyor, Driver find element kullanırken. Mesela Clarus yazıyor diyelim hello. Hello kısmını aldığınız zaman yeterli oluyorsa tamamını yazmanız gerekmiyor. Contains metodunu kullanırken ve text diyorsunuz. Çünkü iki web element arasında opening ve closing dediğimiz açılan ve kapanan elementin arasındaki text'i alabiliyoruz. Bunun haricinde ne var? Bir de start with diye bir metot var. Bunda da ne diyorsunuz? İşte kullanacağınız web elementin şununla başlıyorsa, yani bunun da şuraya geçip örneğini yapmayacağım ama şurada ne var diyelim? Yani bizim şu input'umuzda, yani örnek verecek olursak, yani şöyle geliyorum.
Inspect diyorum. Mesela burada ne var? Input name'de keyword var ya da ID'de Clarusway var ya da işte pardon Quick Job CWS Quick Job Search var. Şimdi böyle durumda ne yapabilirsiniz? Yine başlangıcı, yani diyorsunuz ki işte Black John, Black Mary, Black Jessica diye başlıyor, değil mi? Siz sadece diyorsunuz ki black'le olanları versin bana. Yani bir liste istiyorsunuzdur. İlla tek dönmesi şartı değil de. Çünkü burada find elements yapıyoruz. Yani bize birden fazla element dönsün. Ama ortak olanları dönsün. Her şey dönmesin. Orada da diyoruz ki işte black içeren isimleri dönsün bize diyoruz. Yapacağımız şey bu kısacası. Burada da yine start with metodunu kullanıyoruz. Bunun yukarıda contains metodunu kullanmıştık. Burada da starts with'i kullanıyoruz. Burada text metodu kullanmıştık. Burada tag'i kullanacağız. Hangi tag'in start with'ini istiyorum? At name'i istiyorum. İçerisinde ne olsun? İşte black ile başlıyor olsun diyoruz. Yapacağımız kısaca şey bu olmuş oluyor. Şöyle gelecek olursak bunlar da diğer access metotları dedikleri şey. Yani siz yine web elementinize aşağı yukarı gidecek şekilde parent child dediğimiz ya da işte onun child'ın child'ına, yani işte ya da kardeşine gidecek şekilde olan yöntemler var. Bunlardan biri following method diye. Yani siz diyelim locator'ınızı aldınız ve ondan sonraki following input'a gitmek istiyorsunuz. Ya da şöyle bakacak olursak şurada bakın 3 tane div div var ve input var, değil mi? Siz şu div'i aldınız ve onun following input'una gitmek istiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Burada çift slash koyuyorsunuz ve following iki tane üst üste noktalardan ikişer tane koyuyorsunuz. Dolayısıyla following input şeklinde oluyor. Bunun gibi ancestor, child, preceding, following sibling, parent method, self method ve descendant method diye yöntemler var. Bunları yani deneyerek daha rahat görebilirsiniz. Bunların detaylarına girmeyeceğim. Çünkü çok fazla vakit alacak. Bu dersimiz zaten mevcut süreyi aştı. Bunlar zaten ilerleyen zamanlarda normal proje yaparken filan locator alırken büyük ihtimalle bunları zaten kullanacağız. Ama buradaki kullanım yöntemleri Child için sadece tek slash deyip, çünkü bir sonraki object'e, elemente geçmek istediğimiz için node'a direkt orada tek slash kullanıyor. Diğerlerinde çift slash kullanılıyor. Çift slash kullandığınız zaman bir locator'dan sonra bunun içerisinde herhangi bir yerdeki input'u al demek istiyor. Bu da şundan dolayı, mesela ben şuradayım. Following input dediği zaman bakın bunun altında bir element var. Onun altında input var. Yani dolayısıyla ben şunun içerisinde ya da şuradayım. Bunun içerisinde herhangi bir input'u almak istiyorsam o zaman following input şeklinde kullanabilirim. Child dediği zaman zaten hemen onun direkt altındaki oluyor. Şunun altındaki child'ını almış oluyor. Following sibling dediği zaman işte bu şu üçü birbirinin sibling'i. Following sibling dediği zaman da ondan sonraki direkt kardeşine bakıyor yani. Evet, locator XPath kısmını burada bitireceğim. Çünkü daha fazla detaya girersem 3-5 ders daha yapmak gerekiyor. Bununla alakalı sanırım biraz daha YouTube yapılarak farklı videolarda izlenebilir. Ama ben daha fazla konuyu değişmeyeceğim. Proje yaparken proje içerisinde zaten çoğu zaman XPath kullanacağımız için burada gerekli olan durumlarda zaten üreteceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.